WOLVOX ERP programı pazarlamacı bakiyeler listesi. Pazarlamacı bakiyeler listesi alanını kullanarak pazarlama personellerinizin yaptıkları satışlardan elde ettikleri prim toplamlarını ve bunun karşılığında yaptığınız ödeme toplamlarını kontrol ederek toplamda ne kadar borcu, alacağı ya da bakiyesi olduğunu görüntüleyebilirsiniz. Raporun işleyişini kısaca inceleyelim. Rapora girdikten sonra direkt olarak filtreleme butonuna bastığınızda karşınıza tüm pazarlamacıların toplam borç, toplam alacak ve toplam bakiye bilgisi listelenmektedir. Raporda pazarlamacınızın alacak bakiyesi vermesi kendisine ödeme yapmanız gerektiğini ifade etmektedir. Pazarlama personelinizin prim ödemesini gerçekleştirdiğinizde bakiyesi sıfırlanacaktır.